Herkese merhaba arkadaşlar. Metro iki bin otuz üç dördüncü bölüm, hepiniz hoş geldiniz. En son bizim dayıyla karşılaştık. Bourbon öldü. Bakalım şimdi neler yapacaktı. Ben bu arada camı değiştiremiyorum usta.
Nobody ever walks here. Neither people nor beasts. Even the rats are absent.
Ne yapacağız şimdi? Bana maske veremiyor musun sen? Böyle bir özelliğim yok mu? Lan senin kafanda bere yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya da gündüz gözüyle oynadığım için göremedim ekranı net.
They know we are here.
Bulduğumuzu biliyor. Kim biliyor dayı?
Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
Dinleyeyim bakayım. Ee,
I knew I
dayı kain misin amına koyayım? Bunun bir özelliği var.
Let's move.
Sen de mi şeysin lan yoksa benim gibi?
Careful here. This is a dangerous tunnel.
Bana bir gaz mask bir şey verseydin.
Please keep on, my friend, or else we might stay here forever.
Pompalı güzelmiş ama. Dur.
Freeze and look forward. I don't think the word who is applicable here. We need to go around it. Don't touch the silhouettes.
Diyeceğim. Abi ne oluyor? Allah için ben bir şey göremiyorum. Siz bir şey gördünüz mü? Bağırıp duruyor sadece.
Concentrate.
Buralara ne olmuş? Buralar unutulmuş topraklar.
Mom, where are you?
Çocuk konuştu. Nereye bakacağım? Dayı burada örümcek var. Geçeceğim mi buradan? Karşı soktum maskesini ya. Geçeyim mi? Ne yapayım? Geçemiyorum ki.
Geçemiyorum. Oh. Sen benim sen benim ömrümü yedin ama. Amına kodumun çocuğu çakma atacağım ya. Hayatımı yedin. Uğursuz kaçık.
Move aside, Artyom.
Ne oldu?
This tunnel has to relive its past over and over again.
Ben nereye düştüm arkadaşlar? Böyle bir şey yok ya. Bu ne? Bak. Git lan. Bunlarla nasıl kapışacağız? Hadi buna da bir şey söyle hocam. Hadi hocam hallet. Amına kodum içinden mi geçeceğiz? Yakayım mı ateşi?
A battle raged here long ago. The defenders follow me, but remain at my back.
Tamam psikopat, gidelim hadi. Tamam arkandayım, git dayı.
Castone lapio asterium manto.
Oo.
Castone lapio asterium manto.
Dua
Bimene, de mene. De bimene.
ediyor.
Alum ram om alum ram om castone lapio asterium manto.
Yani olmazsa olmaz.
Castone lapio asterium alum ram om alum ram om castone lapio asterium manto.
Ya ustam ben gün yüzüne çıkayım, ben savaşayım ya. Benim olayım o.
This is
Ben silahla çatışayım. Ruhlar ruhlar uğraşamam. İçeride bir hayvan var. Gir. Sağımda şu an. Ne oldu?
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete.
Sen önden gitsene.
Heaven, hell, and purgatory must remain here in the metro. A harsh but not undeserved atonement for our sins, wouldn't you agree?
Oo, farelere bak. O insan yiyor. Bağıran ne ama? Bağır. Ağzına sıçayım senin. Ne oldu?
Bir şey gelecek ama nereden gelecek bilmiyorum. Şöyle götü kenara alayım. Galiba burada. Açayım mı?
Concentrate.
Hadi. Aa, açayım ben mi açayım? Açıyorum.
Yeter! Aa!
O siktir bu.
Damn, this unfortunate is from Cursed. Clearly things are bad there.
Burada ne olmuş? Oo, ne güzel. Altı pompalı, altı mermi alıyor.
Let's go.
Ama benim silah ihtiyacım var. Şey, mermi ihtiyacım var. Bunları yakar, ha, yakarak giderim.
Concentrate. You can feel it coming, I see. That's a rare talent. Don't move.
Ne oldu? O ne? O ne lan? Abicim biz kimlerle sa- kimlerle savaşıyoruz biz şimdi? Ne bu? Mutant. Bu neydi dayı?
We call that an anomaly. A new phenomenon in the new world.
Anomali. Aa, canavar var hepsini.
Weird phenomenon, yes. But, you know, it's not any more evil than, say, fire. It all depends on your point of view. Try to get a better understanding of things before you make your judgment.
Değil zaten girdiğimizden beri ruh gördük.
Let's move out now. It's not safe here.
Şey gördük. Hepsi hepimizi sikiyordu.
Be careful.
Tam olarak indikten sonra diyor. Eyvah, kayıt oldu. Bir şey oluyor. Ne oldu?
Get ready. The beasts come again.
Lan adam yanında.
Oo ya. Öl. Geber bu bu çocuğu. Aa. Ya ne yapıyorum ya? Çok malca oynadık. Oo.
Stay put. There's no need to interfere.
Vaa, o bizim yerimizi hallediyor. Anomali geldi. Yoksa sen tecavüz etti. Daha buradan. Ee nasıl şimdi de biz mi pompalayacağız? Gidiyoruz mu?
Artyom, you have a noble mission. Do you really suppose that Polis will help you? Or is there simply nothing else left to believe? You don't have to answer.
Bu olmadı arkadaşlar. Biz aynen biz polisi dedik. Bak bak gidiyor bu.
We'll arrive at the curve. Have nowhere else to go.
Bölümü geçtik arkadaşlar.
Station is under attack again. Let's go, lad. The defenders could use some help.
Ha. Selamünaleyküm.
Another attack?
Yes, they broke through the outer defenses. All the survivors are here. I doubt we will live to see another day.
Where do the monsters come from?
Çoluk çocuk var lan. Nerede onlar?
As always, from the left tunnel and from the crossing. We sent the demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we could send.
Bu halde biz gidiyoruz.
You are eager to avert your station's doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived. As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in.
Tamam.
There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Try luring the monsters towards us if there are too many.
Ama sen de ben de geleydin iyiydi ya.
Bak şerefsizleri görüyor musun? Abi bunlara nasıl savaşayım? Koşuyorum. Hadi oğlum. O siktir. Hadi mermim bitti. Ne oluyor oğlum? Hadi hadi. Zagaragosa Zagaragosa. Oo. Hadi şu patlatmayı yapalım artık. Ya siktir git ya. Hadi oğlum. Başlıyoruz. Yak. Koş. Koş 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 koş. Kaydetti. Da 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 gir. Kapatlıyor. Uh amına koyayım, ortalığın anasını siktik lan. Yukarı yukarı yukarı. Evet. Koş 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 koş. Tamam mıyız dayı?
A big war at a small station was won. Through the stations belonging to the Reds and the Nazis. Let's move.
Tamam, bunda da görevimiz buraya kadar demek. Bizi burada sonra...
The smithy is an independent station, so it should be no problem. But the Reds are another story. They are building a new society, complete with all the lovely police state bonus. Mention my name. He'll give you a hand.
Ha, burayı sensiz geçemiyor mu? Yine başlıyoruz. Bismillah. Cenab-ı Rabbil Alemin.
Aa, okumadan kovdu. Tılsım mı var? Bu tövbe estağfurullah. Bu ne var lan? Ne yapıyoruz burada? Aa,
A shrine to hope. Even in these times, we can't relinquish the things that make us.
bunları kaldırıyor. Buraya koydu. Oo, kapı. Mekaniğe bir bakayım.
That's it. Get in.
O zaman görüşürüz dayı. Bizi burada bırakıyorsun. Sensiz mi devam edeceğiz şimdi biz?
Remember, everything depends on you and you alone. Until we meet again, goodbye, Artyom.
Artyom. Adios. Nereye girdik oğlum? Ne oluyor lan?
Halt! Who goes? Stand still. Hey, loosen up. It's a human. Kill the light already. Well, you look human. <laughs> That's all that counts. Come in, this is a free station.
Nefes alsın yeter. <laughs> Geliyorum dayı.
Our free station is under the watchful eye of the Reds. Paranoia is the new game in town, so keep yourself below the radar. You understand?
Aldım aldım.
Comrades, the enemy never sleeps.
Acil market lazım bana.
Face to the wall, this is freak. And who are you? The comedian's girlfriend. Put your hands up. You're under arrest.
Oğlum ne alakası var? Gerizekalı dışarıda. Garibanız geldik içeri, mermim yok. Artist. Aa Metin. O. Fuck. Tam da beni niye dahil ediyorsun? Ben bir şey yapmadım ki. Beni niye dahil ediyorsun? Oğlum beni niye dahil ediyorsun? Abicim ben kötü biri değilim ki. Ablam dursam bana sıkarlar mı? Oğlum geri zekalı. Geri zekalı.
وقليها النفطة من هاد اتفاق قياد الناصي والفتن عشقن مقينا قبتي بالها يارم ساقن
Sen beni vuramıyor musun oradan şimdi? Kafana to- Aa götümden tarıyor. Ben niye koşamıyorum arkadaşlar? Böyle malca bir oyun olamaz ya.
Amına koyayım öldüm. Dayı ben dışarıdan geldim garibanım. E salak kendini öldürttü orada.
Stop, you punk!
Dur serseri.
If there's still a god left in our world, that day he was with me.
Aa. O kel kendini öldürttü.
I had been rescued by Khan's friend, Andrew the blacksmith. He would prove to be my ticket out of the communist station.
But the only way goes through a goddamn battlefield. The front line between the Reich and the Reds. Your seat won't be first class, but you don't have to pay the fare with your own blood either. <laughs> Once the troop train has passed the roadblocks, you're on your own.
Şimdi dayı sen bana neye yardım ettin mesela? No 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 no. No no. Anlamadınız mı siz ben oradan? Çıktım ya. Buradakiler sormadı mı bu lavuk nereye gitti? Buraya bakmak akıllarına gelmedi mi? Siz bana söyleyin. Buraya mı geleceğiz?
It's okay, guys. He's with us. Come on, jump into the hole, Artyom.
Abi beni bunlarla tanıştırıyor. Dili atlı artıyor. Okey. Alttan gizlice kaçacağız mı? Anlamadım. Öyle.
Artyom, do you see the luggage hold? Get into it.
Ha. Altında evet yer yapmışlar.
So, what do you guys think? Let's go, huh? First class carriage. But he's good as dead if it stays.
O Metin niye saldırdı öldü ben anlamadım.
Okay, pick it up.
Bana Metin'in neden öldüğünü yorumlara yazın.
It's okay. It's all up to you now.
O kimdi ve niye saldırıyordu mesela? Oğlum bizi nereye götürüyorsun? Hayretle izliyorum ya. Daha neyle karşılaşacağız?
They said, see the world, they said. Huh? My father was a Red Army soldier, and his father as well. It's the family tradition.
So tell me, is it also your tradition to lose arms and legs on the battlefield?
They were happy to make those sacrifices.
Sure. Drunks and fools are happy too.
There's a black capsule in my ammo pouch. What is that? An antibiotic?
No. It's cyanide, in case the enemy captures you.
What? But God forbid suicide.
I'd go straight to hell.
Listen, altar boy. A Nazi prisoner is going to hell anyway. Trust me, the pill is faster.
I could never take my own life.
Then give me your pill. I'd rather swallow two than rot in one of their stalags.
Görüyor musun? Okuyor musun ya? Vallahi ilginç. Adamlar güzel mesajlar vermişler.
Even the apocalypse did.
Oğlum. Amına koyayım, düştük ya oğlum. Bu hiç iş işareti değil şu an. Herkes öldür abi. Oo. Güzel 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 güzel.
Orospu çocuk.
Güzel. Güzel babacığım. Oh my god. Oha. Kim olan saçma vuran? Ha, karşıda. Kayıt oldu evet. Oo. Ee, gördü. Çok zor ya. Oğlum o ne o? Kerim ya. Oyununu ya. O ne ya kardeşim? Al pompalıyı ya. Oğlum zırhlım var.
Bas canı, bas canı. Hadi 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 çabuk çabuk.
İsmail, sikeceğim artık ananı bacını.
Ne oluyor?
Kardeşim bu çok zor ya. Böyle geçilmez bu ya. Ya. <laughs> Aa, bir de dinamit atıyorlar. Bas can.
Ateş etmeyin.
Bir daha can bas. Hadi oğlum. Alacağım ya. Vallahi bu sefer de ölürsem bitiririm bölüm burada. Bas bir daha. Oo. Hayır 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 hayır. Koş be bok yiyen, koş be. Ha sen ne bok bir adamsın ya. Şaka maka. Yani kaydetsin, ne olur kaydetsin ya. Şimdi ben oradan da gidiş var. Amına koyayım. Orospu çocukları, orospu çocukları.
Geber!
Ramiz, geleceksin sen buraya.
Geber orospu çocuğu!
Sensiz olmaz.
Geber!
Orospu çocukları. Yemin ediyorum orospu çocuğusunuz ya. Yemin ediyorum orospu çocuğusunuz ya.
Düşman. Amına koyayım düşmanmış, ben de bana bakıyorlar. <laughs> Allah seni kahretmesin ya, yeter ya. Tamam arkadaşlar yeter. Burada burada bırakalım ya. Tamam. Bu bölümü de atayım. Dördüncü bölüm. Yordu ya. Geçilmiyor arkadaş. Oğlum nereden attı? Aa nereden attı, kafayı yiyeceğim. Siktir git. Sikerim anasını ya. Yok arkadaş ya, rezillik ya. Attığı yere bak ya. Boşuna geçtim ha. Neyse siktir et, tamam. Devam ederiz ya. Lanet olsun.